Allah insana nasip etmiş olduğu zürriyeti El-Vehhab ismiyle salih kılar. Yani Allah birine çocuk verir ama eğer o çocuğu salih bir çocuk kılmamışsa Allah aslında ona büyük bir nimet vermiş anlamına gelmez. Ama Allah Müslümanın zürriyetini Müslüman için salih kılar, Allah'a itaat eden bir zürriyet haline getirirse Allah o zaman kuluna vereceği nimetlerin en büyüğünü vermiştir. Bu anlama gelir. Mesela biz müminler Allah'a dua ederken nasıl dua ediyoruz Allah'a? Diyoruz ki Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrata a'yunin ve cealna lil muttakina imama. Bu Furkan suresinde müminlerin duası. Rabbimiz bize çocuklarımızdan ve eşlerimizden göz aydınlığı olacak çocuklar ve eşler ihsan eyle ve bizi müttakilere imam kıl. Göz aydınlığı olacak çocuklar ve eşler ihsan eyle. Hasan-ı Basri diyor ki, vallahi bir Müslüman hanımının, çocuklarının, torunlarının ve yakınlarının Allah'a kulluk ettiğini gördüğü zaman gözü aydın olduğu gibi başka hiçbir zaman insanın gözü aydın olmaz. Yani bütün dünyayı bir Müslümana verseler gözleri aydın olmaz. Ama çocuğunun, hanımının, akrabalarının Allah'a itaat ettiklerini, kulluk ettiklerini gördüğü zaman Müslümanın gözü aydın olur. Müslümanın gözünü en fazla bu aydın kıldığından ötürü müminler Allah'a bize göz aydınlığı, yani salih olan, sana kulluk edecek olan bir zürriyet ve eşler nasip eyle diye Allah'a dua ederler diyor. Allah Kur'an-ı Kerim'de özellikle peygamberlerin zürriyetini salih kılmışsa Allah bunu Vehhab ismi veya Vehhebe fiiliyle anlatıyor. Yani Vehhab isminin kendinden türediği fiil ile anlatıyor. Mesela İbrahim Aleyhisselam için diyor ki Enbiya suresinde فَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ نَافِلَةً وَكُلًّا جَعَلْنَا صَالِحِينَ. Biz ona İshak'ı ve Yakub'u hibe ettik ve biz onun zürriyetinin tamamını salihlerden kıldık diyor Allah Azze ve Celle. Biz onun zürriyetinin tamamını salihlerden kıldık. Demek ki Allah sana çocuk verdiği zaman Allah'ın verdiği çocuk da bir hibedir. Ama asıl hibe, büyük hediye Allah'ın senin zürriyetini senin için salih kılmasıdır. Şimdi biz dedik ya, Kur'an-ı Kerim'de 3 defa Vahhab ismi geçiyor. Ama 20 defa hibe fiili Allah'a nispet ediliyor. 20 defa. 20'nin 18'inde de çocuk ve aile için Allah'a nispet ediliyor. Yani hibe fiili, vehebe fiili 20 yerde Kur'an-ı Kerim'de Allah'a nispet ediliyor. Bu 20'nin 18'inde de çocuk hibe etti, eş hibe etti, salih kıldı, hibe etti, zürriyetini ıslah etti, hibe etti ama tamamı neredeyse bunun aile için kullanılıyor. Niye böyle peki? Çünkü bir insanın evinde salah varsa insanın hayatında huzur vardır. Bir insanın evinde salah yoksa insanın hayatında huzur olması mümkün değildir. Yani ister evin tamamında olsun bu kötülük, ister evin bir cüz'ünde olsun. Yani Allah bir Müslümana 10 tane çocuk nasip etsin, 9'u salih olsun, bir tanesi salih olmasın, Allah'a isyan etsin, hayat o Müslüman için çekilmezdir. Çünkü insanın evladı insanın ciğerinin bir parçası olduğu için insan onun Allah'a isyan ettiğini gördüğü zaman insanın, Müslümanın buna dayanması mümkün değildir. Adamın 4 hanımı olsun, 3 tanesi saliha olsun, bir tanesi problemli olsun, Allah'a isyan etmesin, sorumluluklarını yerine getirmesin. Eğer Müslüman hayatını onunla devam ettiriyorsa o hayat o Müslüman için çekilmezdir. Eğer salih bir Müslüman ise o hayat o Müslüman için çekilmezdir. Onun için Allah'tan sürekli El-Vehhab ismiyle bize salih bir aile, yani kadınların ve çocukların ve tabii bizim de aynı zamanda içerisinde salih olduğumuz bir aile istemek lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, diyor: Min saadet ibni Adem selasetun ve min şekaveti ibni Adem selase. İnsanoğlunun saadeti de üç şeydedir. İnsanoğlunun şekaveti de üç şeydedir. Yani üç şey insanı mutlu kılar, maddi ve manevi. Üç şey de insanı huzursuz, mutsuz, bedbaht kılar, maddi ve manevi. Nedir bunlar? El-mer'atu saliha vel-meskenu salih vel-merkebu salih. Kişiye Allah'ın salih bir eş ihsan eylemesidir. Kişiye Allah'ın salih, güzel bir ev ihsan eylemesidir. İçerisinde Allah'a kulluk yapılan bir ev ihsan eylemesidir. Bir de insanın Allah'ın insana sağlam, salih bir binek ihsan eylemesidir. Yani insanın kullandığı bineğin, araba olur, at olur, her neyse salih bir binek ihsan eylemesidir. Peki mutsuzluk nerededir? İnsanı huzursuz kılacak, o da üç şeydedir. El-mer'atu su, kötü kadın. Yani Allah'a itaat etmeyen, kocasına itaat etmeyen kötü kadın. Vel-meskenu su, kötü bir ev. Kadının, çocukların veya Müslümanın içerisinde Allah'a hakkıyla kulluk etmedikleri kötü bir ev. Vel-merkebu su ve Allah'ın insana verdiği kötü bir binek. Yani insanın binek tabi burada insanın dünyalık işlerini kolaylaştıracak araç ve gereçleri kastediyor aleyhissalatü vesselam. Bu kötüyse, iyi değilse bu da insanın huzursuzluğundandır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Tevbe suresinde bir ayet-i kerime var. Allah azze ve celle diyor ki: وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Altını ve gümüşü depolayıp da onu Allah yolunda infak etmeyenleri elim verici bir azap ile müjdele diyor Peygamberimize. Bu ayet indiğinde İmam Ahmed rivayet ediyor. Bu Müslümanlara çok ağır geliyor bu ayet-i kerime. Çünkü başta anlamını tam anlamıyorlar. Yani her para toplayan adamın Allah katında kötü bir iş yaptığını ve Allah'ın ona elim verici bir azap dokunduracağını zannediyorlar. Çok korkuyorlar. Ömer radıyallahu anh diyor ki ben sizin yerinize gidip Allah Resulüne bu soruyu soracağım.
Yani sizi rahatlatacağım diyor. Gidiyor. Ey Allah'ın Resulü diyor, biz hangi cins mal toplayalım? Yani altınla gümüşü Allah yerdi. Peki biz ne yapalım? Nasıl mal toplayalım? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona diyor ki: لِيَتَّخِذْ أَحَدُكُمْ قَلْبًا شَاكِرًا وَلِسَانًا ذَاكِرًا وَزَوْجَةً صَالِحَةً تُعِينُهُ عَلَى أَمْرِ الْآخِرَةِ. Sizden biri eğer bir şey edinecekse altın gümüş edinmesin. Para toplamayı hesap etmesin. Ne yapsın peki? Allah'a şükreden bir kalp elde etmeye çalışsın. Allah'ın verdiği nimetlerin farkında olan ve Allah'a sürekli şükreden bir kul olmaya çalışsın. İki, zikreden bir dil elde edinmeye çalışsın. Dili sürekli Allah Azze ve Celle'yi zikretsin. Altını gümüşü ne yapacaksın? Altın gümüş sana dünyada senin gözünü aydın kılacak ama ahiret gününde keşke olmasaydı, olmasaydı diye Allah'a yalvaracaksın. Ya da keşke biriktirmeseydim de Allah yolunda infak etseydim diye Allah'a yalvaracaksın. Bir de saliha bir zevce edinsin, ahiret işlerinde ona yardımcı olacak olan saliha bir zevce edinsin diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Saliha bir eş, saliha çocuklar, içerisinde Allah'a kulluk edilen salih bir ev. Bunlar hepsi Allah'ın insanın üzerindeki nimetlerindendir. Ve kişi bu anlamda hayatında bir eksiklik görüyorsa Allah'ın hangi ismine sığınmalıdır? Allah'ın El-Vehhab ismine sığınmalıdır. Elini kaldırdığı zaman diyecek ki ya Rabbi, ey Vehhab olan Rabbim, bana bu kadını hibe ettiğin gibi bana bunun ıslahını da, bana bunun salihliğini de hibe et. Allah'ım bana bu çocuğu hibe ettiğin gibi bu senin nimetindir. Bu nimeti tamamına erdir. Bana bu çocuğun salih bir çocuk olmasını da hibe et. Bir evi varsa, bir türlü orada bir düzen oturtamıyorsa kulluk anlamında, Ya Rabbi desin bana başımı sokacağım, kendimi dışarının tehlikelerinden muhafaza edeceğim bir ev hibe ettiğin gibi bana bu evi ıslah etmemi, senin razı olacağın bir ev haline getirmemi de bana hibe et diye bu isme sığınmalı ve Allah Azze ve Celle'den bol bol bu isimle istemelidir.